Megalodon gezegenimizdeki en büyük ve en vahşi canavarlardan biriydi. Devasa boyuttaki bu canavarın güçlü çeneleri ve jilet keskinliğinde dişleri vardı. Ama bu canavarın nasıl sesler çıkardığı hakkında bir fikriniz var mı? Ne kadar yüksek bir sesle gürlediğini, bunun meydana getirdiği ses titreşimlerinin su altı dünyasına nasıl yayıldığını bir düşünün. Evet, bu ses hiçbir şeye benzemiyordu. Çünkü Megalodon aslında hiçbir ses çıkarmıyordu. O bir köpek balığıydı ve köpek balıklarının ses üreten organları yoktur. Sessiz bir tehlikeydi. Ama sessizliğine rağmen onu yine de duyabilirdiniz. Şimdi benimle gelin. Şu an suyun altındasınız. Yumruğunuzu sıkıyorsunuz, elinizi kaldırıyorsunuz ve sonra hızla aşağı indiriyorsunuz. Şimdi yumruğunuz yerine büyük bir denizaltının suyun içinde hareket ettiğini düşünün ve suyun denizaltının gövdesinin pürüzsüz yüzeyinden süzülen sesine kulak verin. İşte Megalodon böyle bir ses çıkarıyordu. Bu canavar yüzeye çıkıp ağzını açtığında şelale çağlaması gibi bir ses çıkarırdı. Bu dev köpek balığı yüksek hızlarda yüzerdi. Su ağzından ve solungaçlarından geçerken hızlı ve güçlü bir şekilde akan bir nehrin suları gibi ses çıkarırdı. Megalodon'un sesi yoktu. Yalnızca suyun akışının çıkardığı korkunç ses vardı. Diğer eski zamanlara ait balıklar ses çıkarabilirdi ancak onları da pek duyamazdınız. Balinalar, yunuslar ve onların uzak ataları zaten memeli oldukları için bu kategorinin dışındadır. Balıklar eskiden insan kulağının erişemeyeceği frekanslarda iletişim kurarlardı ve hala bu yeteneğe sahipler. Ama okyanus çoğunlukla şimdi olduğu gibi çok sessiz bir yerdi. O halde şimdi karaya çıkalım ve karada ne gibi sesler olduğuna beraberce bir göz atalım. Şu an modern teknolojiler sayesinde bilim insanları eski zamanlara ait birçok hayvanın sesini analiz edebiliyor. Bilim insanları bilgisayarlı tomografiyle taramalar yaparak bazı dinozorların kafatasında küçük açık ceplerden oluşan karmaşık sistemler olduğunu tespit ettiler. Dinozorlar kafataslarının içinde bulunan sarmal labirentleri çok çeşitli sesler üretmek ve vücut ısılarını korumak için kullanırdı. Yapılan çalışmalar sayesinde bilim insanları artık onların nasıl sesler çıkardığını tespit etmeyi başardı. 79 ila 145 milyon yıl önce yaşamış bir kuş olan Vegavis, ördek ve kaz gibi çiftlik kuşlarına benziyordu. Ama bu kadim yaratık muhtemelen daha korkunç çığlıklar atıyordu. Bilim insanları bunu 2016 yılında Antarktika'da buldukları göğüs gırtlağı fosili sayesinde keşfettiler. Göğüs gırtlağı dünyanın bilinen en eski ses organıdır. Bu organ Vegavis'in gırtlağının sol ve sağ tarafından ayrı ayrı bir uğultu sesi çıkarmasını sağlıyordu. Çığlık atan bir ördek ve kaz düşünün. Şimdi bu sesi birkaç kademe arttırın. İşte bu kuşların uzak ataları muhtemelen böyle sesler çıkarıyordu. Pterodaktil gibi diğer uçan sürüngenlere gelince, bu hayvanların göğüs gırtlağı olmadığı için onlar Vegavis gibi çığlıklar atamazdı. Bu kanatlı canavarlar hırlayabilir, tıslayabilir ve gagalarını birbirine çarpabilirdi ki bu onların çıkardığı en etkili sesti. Şimdi aklınıza uzun boylu basketbolculardan birini getirin. Pterodaktilin kafatası bu basketbolcunun boyundan biraz daha uzundu. Şimdi o dinozorun güçlü gagasıyla nasıl bir ses çıkardığını düşünebiliyor musunuz? Bu çarpma sesi o kadar yüksekti ki yakınındaki diğer kadim canlıları sağır edebilir ve korkutabilirdi. Filmler sayesinde muhtemelen tiranozorların sesinin neye benzediğini biliyorsunuzdur. Diğer binlerce ses arasında elektrikli testereye, elektrikli süpürgeye ve kornaya benzer bu uzun süreli kükremeyi herhalde hemen tanırdınız.
Bu canavarın kükremesinin çıkarabileceği doğal seslerle pek çok ortak yanı vardı. Modern teknolojiler ve iyi korunmuş kalıntı ve fosiller sayesinde bilim insanları bu kadim hayvanların sesini taklit etmeyi başardı. Bir programa T-Rex hakkındaki verileri yüklediğinizi ve korkunç bir kükreme duymak üzere olduğunuzu düşünün. Şimdi oynat tuşuna basıyorsunuz ve bip sesi gibi bir ses geliyor. Tyrannosaurus Rex'in çığlığı memelilerinkine değil, kuşlarınkine benziyordu. Ama bu sadece bir bip sesi değildi. Bu canavar çığlık atmak için ağzını değil, burun deliklerini kullanırdı. Çıkardığı uğultu göğsünden geliyordu ve bu uğultu alçak bas frekansında siren sesine benziyordu. Yani canavarın sesi muhtemelen filmlerde gördüğümüzden çok daha korkutucu geliyordu ve senfoni orkestrasındaki trompetlerin tamamından daha fazla gürültü çıkarıyordu. Ve hayvan bunu sadece burnunu kullanarak yapıyordu. Bu arada gürleme sesini ağzından da çıkarıp çıkarmadığı tam olarak bilinmiyor. Filmlerde uzun boylu dinozorların da nasıl sesler çıkardığını duymuşsunuzdur. Bu hayvanların sesi fillerin çıkardığı seslere benziyordu. Yani çıkan sesler saksafonla araba kornası arası bir şeydi. Ama bu uzun boylu yaratıklar aslında fısıldarlardı. Hemen hemen memelilerin tamamı gırtlak sinirleri sayesinde ses çıkarır. Bu sinirler hayvanın boynunda ilerler, ardından göğüsteki kan damarlarında dolaşarak gırtlağa geri döner. Kısaca ifade etmek gerekirse beyin bir sinyal verir ve ses ağızdan çıkmadan önce vücudun iki katı bir mesafe kat eder. Ve şimdi o dinozorların boyunlarının upuzun olduğunu hatırlayın. Bu hayvanların boynu 5 katlı bir binanın yüksekliğindeydi. Ancak ses sinyali 10 katlı bir binanın yüksekliği kadar bir mesafeyi kat etmek zorunda kalırdı. Bu yolculuk tabii çok uzun sürerdi. Bu da dinozorun kükremesini etkilerdi. Bu yüzden bu tür dinozorlar bir ses çıkarmak istediklerinde sadece tıslarlardı ve bu ses muhtemelen dev bir engereğin sesini andırıyordu. Ancak bilim insanlarının tespit etmeyi başardığı en ayrıntılı ses Parasaurolophuslara aittir. Bu otçul dinozoru başının arkasındaki uzun sorgucu sayesinde tanırsınız. Dinozorun bu sorgucunu filmlerde ve belgesellerde rakipleri ve düşmanlarıyla savaşmak için kullandığını izlemişsinizdir. Bazı bilim insanları bu hayvanın sorgucunu ağaçlardan yere meyve ve yaprakları düşürmek için de kullandığına inanıyordu. Bazıları da dinozorun bunları daha iyi koku almak için kullandığını düşünüyordu. Ancak daha sonra yapılan araştırmalarda bu dinozorların sorgucu kendilerini savunmaya ve savaşmaya ilave olarak farklı perdelerde yüksek ve korkutucu sesler çıkarmak için kullandığı anlaşıldı. Bilim insanları bu hayvanların dokularının sert yapısı sayesinde çıkardığı sesleri inanılmaz bir isabetle taklit etmeyi başardılar. Sesi olan hemen hemen tüm canlılar ses çıkarmak için yumuşak dokularını kullanır ve bu yumuşak dokular hayvan öldüğünde toprağın içinde hızla ayrışır. Ancak Parasaurolophus'un dokuları dayanıklı ve sağlamdı. Bu dinozorun kafatası bulunduğunda burun deliklerinden sorguca ve oradan burun deliklerine geri dönen tüpler olduğu fark edildi. Bu yapı nefesle çalınan kavisli müzik aleti krumhornu andırıyordu. Yapılan bu tespit dinozorun daha yüksek sesler çıkarmak için kafasının arkasındaki sorgucu kullandığını kanıtlamıştı. Bu sorguç akrabalarının ormanda sesini duyabilmesi için bu dinozorun trompet sesi çıkarmasını sağlıyordu.
Sorguçlar kalın ve ince notalarla uğultu sesleri çıkarırdı. Bir saksafonla trompetin sesini kazların çıkardığı seslerle, araba kornalarıyla ve alçak frekanslarla karıştırın, ardından sesin düzeyini birkaç kat arttırın. İşte Parasaurolophus'un sesi kulağa böyle geliyordu. 4. sınıftaki müzik grubunuzun çıkardığı sesler de az çok böyleydi. Ama şimdi konumuzdan sapmayalım. Bu dinozorun çıkardığı seslerin farklı ton ve tınılarını internetten dinleyebilirsiniz. Bu dinozor türü karmaşık sosyal ilişkiler kurmak için farklı tonlarda sesler kullanırdı. Yani bu seslerle iletişim kurabilir, birbirlerini tanıyabilir, trompet sesinde tehlike işareti verebilir ya da tersine niyetinin dostane olduğunu gösterebilirdi. Az önce bazı sürüngenlerin sesinin neye benzediğini işitmiştik. Peki ya eski çağlara ait böcekler nasıl sesler çıkarıyordu? Bu böceklerin elbette ses telleri yoktu. Bunun yerine gövdelerindeki parçaları birbirine sürtmek suretiyle ses çıkarırlardı. Günümüzde kanatlarıyla cırlama sesi çıkaran cırcır böceklerine bir bakın. Bu böceklerin bir kanadında küçük çentikler bulunur. İkinci kanatsa bir aracı işlevi sağlar. Elinize basit bir plastik tarak alın ve parmağınızın ucunu tarağın dişlerinin üstünde gezdirin. İşte cırcır böcekleri de aynı prensiple ses çıkarırlar. Böceğin kanatları titreşir ve havaya bir dizi ses dalgası yayar. Ancak bir kadim çalı cırcır böceğinin tıkırtı sesleri çok daha gürültülü olduğu için günümüzdeki böceklerin çıkardığı sesten çok daha farklıydı. Bu tıkırtı sesleri ıslık sesi gibiydi. Günümüzde bu böcekler yüksek frekanslı ses dalgalarının yardımıyla sanki diğer canlıların duyamayacağı bir telsiz kanalı kullanırmış gibi gizlice haberleşebilirler. Eğer biz insanlar bu sesleri duyabilseydik herhalde uykuya dalmamız hiç mümkün olmazdı. Artık seslerine daha yüksek frekanslar eklemeye başladıkları için günümüzdeki cırcır böcekleri o kadar yüksek tonda sesler çıkarmıyorlar. İnce ses dalgaları o kadar uzağa yayılmadığından bu yarasaların böceklerin sesini duyma riskini azaltır. O zamanlar ormanda çıkan sesleri bir düşünün. Herhalde cırcır böceklerinin yüksek sesli cırlamaları kulaklarımızı sağır ederdi. Ardından bir Brachiosaurus'un tıslamasını duyardınız. Pterodaktillerin tıkırtıları ise gökyüzünü gök gürültüsü gibi sarardı. Ardından ormanın bir yerinde farklı tonlarda trompet sesleri duyardınız. Bunlar birbirleriyle iletişim kuran Parasaurolophuslar olurdu. Ve sonra Tiranozor'un siren gibi gürültü sesinden içiniz ürperirdi. Ne curcuna ama. Muhtemelen bu koşullarda huzuru bulmanız imkansız olurdu. Neyse ki insanlar bundan milyonlarca yıl sonra ortaya çıktı. Ve bu arada bilim insanları çok eski atalarımızın sesinin de neye benzediğini tespit etmeyi başardılar. Bunun için bir Neandertal iskeleti üzerinde burun ve boğazın dahili işlevlerini dikkatle incelediler. Evet, sesleri bizimkini andırıyordu ama yetişkin bir Neandertal'in fonetik ses aralığı 2-3 yaşında bir çocuğun çıkardığı ses aralığının aynısıydı. Bu sesler ünsüz harflerin olmadığı mırıldanmaları andırıyordu. Kafataslarının incelenmesi sonucunda Neandertallerin sesinin tam olarak nasıl çıktığı tespit edilememişti. Ancak 2007 yılında bilim insanları bu insanların kemiklerinden DNA örnekleri çıkardılar ve insan konuşmasına tepki veren bir genin farklı bir türünü keşfettiler. Bildiğiniz gibi soy ağacı çalışmalarına göre bilim insanları Neandertallerin Homo sapienslerle savaştığına inanıyordu.
Bu çatışmaların bir sonucu olarak Neandertallerin nesli tükenmişti. Ancak bulunan bu gen, bu kadim insanların birbiriyle iletişiminde başka yöntemlere de sahip olabileceklerine işaret ediyor. Belki Neandertaller Homo sapienslerin dilini anlayabiliyordu ve hatta bazı kelimeleri telaffuz bile edebiliyorlardı.